Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu Alina Boz'dan ve başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik bitmeden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalıma izlemede kalın. Mutlu kalın.